Çocuk ve gençlere fiziksel aktivite alışkanlığını kazandırmak amacıyla Sağlık Bakanlığı tarafından temin edilen bisikletlerin dağıtım törenine hoş geldiniz. Şimdi sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm aziz şehitlerimizin anısına saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızın okunmasına davet ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere İl Halk Sağlığı Müdürü Doktor Sayın Hasan Kaya'yı davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Kamu Hastaneleri Genel Sekreterim, değerli mesai arkadaşlarım, çok kıymetli Uşağımızın sayın bürokratları, değerli basın mensupları, anneler, babalar ve çok sevgili çocuklarımız, hepimiz törenimize hoş geldiniz.
Bilindiği gibi modern hayat, teknolojik gelişmeler hayatımızı kolaylaştırmakta ama bunun yanında bir takım sıkıntılara da neden olmaktadır. Biz özellikle hareketsiz yaşama vurgu yapmak üzere çalışmalar başlatılmış durumdadır Sağlık Bakanlığı olarak. Çünkü teknolojik gelişmeler bizi hareketsiz bir yaşama doğru sürekli sürüklemekte. Hem kendi yaşantımızı hem de çocuklarımızı hareketsiz bir yaşama alıştırmış durumdadır. Maalesef ki buna özellikle dikkat çekmek istiyoruz. Bütün dünyada bununla mücadele hızlı bir şekilde Dünya Sağlık Örgütü ve Birleşmiş Milletler'in ilgili birimleri kanalında kararlar alınmış ve mücadeleye başlanmıştır. Hareketsiz yaşam, fiziksel hareketsizlik, meme ve kolon kanserlerinde 1/4 nedeni arasındadır. Diyabette ve kalp hastalıklarının 1/3 nedeni arasındadır. Obezite, kas eklem hastalıkları, diyabet hastalığı, psikolojik hastalıklar ve buna benzer pek çok hastalığın nedenleri arasında hareketsizlik önde gelen nedenler arasında sayılmaktadır. Bununla ilgili olarak yapılan araştırmalarda Türkiye Beslenme ve Sağlık Araştırmaları çalışmalarında toplumumuzun %72'sinin düzenli olarak hareket yapmadığı tespit edilmiştir. Yine 10 yıl ara ile yapılan iki araştırmada diyabet hastalığının 10 yılda iki katına çıktığı tespit edilmiştir. Ve yine Türkiye Çocukluk Çağı Şişmanlık Araştırmalarında çocuklarımızın neredeyse 1/4'ü obezite ya da fazla kilo ile mücadele etmek durumunda olduğunu göstermektedir. Bütün bunlar bize gelecek nesillerimizde daha sağlıklı yetiştirmek adına hareketsizlikle mücadele etme zorunluluğunu getirmiştir. İşte bu yüzdendir ki Sağlık Bakanlığımız 2010 yılından itibaren Türkiye Sağlıklı Beslenme ve Hareketli Hayat Programı başlatmış ve 2015 ile 2018 arasında da fiziksel aktiviteyi teşvik projesi başlatmıştır. Bu projeler kapsamında çocuklarımıza da hareketli yaşama alıştırmak adına Bisiklet dağıtım projesi yürürlüğe konulmuştur. 2015 yılında 200 aşkın bisiklet ilimizde dağıtılmıştır. Şu anda bugün de 214 civarında bisiklet dağıtımı yapılacaktır. Ve bu 250 civarında daha bisiklet dağıtımına da daha sonraki süreçte dahil olacağız. Şu anda dağıtacak olacağımız bisikletler her okuldan birer çocuğumuz, ortaokul ve ilkokul olmak üzere bütün il genelinden temsilci çocuklarımıza dağıtmak üzere buradayız. Ben özellikle Milli Eğitim camiasına çok teşekkür etmek istiyorum. Ortak yürüttüğümüz başarılı projeler devam etmektedir. Bisiklet dağıtımı da dahil olmak üzere okul sütü, kuru üzüm ve beslenme dostu okul programları çocuklarımızın daha sağlıklı bir birey olması adına yaptığımız ortak çalışmalardandır. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyor. Çocuklarımızın daha sağlıklı geleceği hep beraber yürümek adına katkılarınızdan dolayı herkese çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Bülent Şahin'i davetimi arz ederim. Buyurun müdürüm.
Ben sözlerime başlamadan önce dün 96. yılını kutladığımız 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın tekrardan bütün çocuklarımıza ve milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Çocuklarımızın ve milletimizin bayramını tekrardan tebrik ediyorum. Az önce Sayın Müdürümüz de ifade ettiler. Bugün 214 tane öğrencimiz, ilkokul ve ortaokul öğrencilerimiz bisiklet alacaklar. Daha önceden de yine fiziksel aktivite anlamında seçmeli olarak bu dersleri seçmiş olan çocuklarımıza 248 tane bisiklet verilmişti. Bugüne kadar bu öğretim yılı içerisinde 462 bisiklet Sağlık Bakanlığımız tarafından bizim öğrencilerimize verildi. Ben her şeyden önce Milli Eğitim ailesi olarak Sağlık Bakanlığı'na ve İl Halk Sağlığı'na ve İl Halk Sağlığı'nın çok değerli çalışanlarına teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Günümüzde gerçekten çok büyük bir tehlike arz eden obezite ve hareketsiz yaşamı önleme bakımından çocuklarımızın daha çok fiziksel aktivite içerisinde olmasına katkı sağlayacak bisikletlerin çocuklar tarafından kullanılması, bunu bir yaşam biçimi haline getirmeleri büyük önem arz etmekte. Biz İl Halk Sağlığı ile birlikte bu projeleri etkin bir şekilde yürütmeye devam ediyoruz. Bu vesileyle yine birçok alanda Sağlık Bakanlığımızın çocuklarımızın daha sağlıklı beslenmeleri, daha hijyen ortamlarda eğitim almaları için ortaya koydukları projeler çocuklarımızın gelişimi için çok büyük önem arz etmekte. Ben bunlar için de tekrardan Sağlık Bakanlığımıza teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Bugünkü etkinliğin de hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tekrardan hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Değerli konuklarımız, müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Sayın Valim Sait Topoğlu'nu arz ederim.
Sayın Müdürlerim, Kamu Hastaneleri Genel Sekreterimiz, sevgili öğrenciler, çok değerli anne babalar, velilerimiz, öğretmen arkadaşlar, sağlık çalışanlarımız, basın ve televizyonlarımızın çok değerli temsilcileri. Sözlerime başlamadan önce şahsım ve Sayın Valim adına hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu arada dün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 96. yıl dönümünü kutladık. Bugün de bu alanda Uşak Belediyesi tarafından organize edilen 22 Nisan'da başlayıp bugün sona erecek olan Çocuk Festivali programının da sonuna geldik. İki mutluluğu birlikte paylaşıyoruz. Tüm vatandaşlarımızın, çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı ben de kutluyorum. Sağlık Bakanlığı tarafından başlatılan, 2015 yılında başlatılan hareketli yaşam, sağlıklı beslenme, daha önceki yıllarda başlatılan ve bisiklet dağıtım törenleriyle devam eden bugünkü programda ilimiz genelindeki sembolik de olsa tüm ilkokullarımızdan ve tüm ortaokullarımızdan her okuldan bir çocuğa bugün burada toplamda 214 bisiklet dağıtımı yapılacak. Şimdiye kadar da Halk Sağlığı Müdürümüzün de açıkladığı gibi 248 bisiklet dağıtımı ilimizde gerçekleşmiştir. Bu proje devam ediyor, devam ediyor. Sağlıklı beslenme ve hareketli yaşam için bisiklet dağıtım projesi Milli Eğitim Bakanlığı ile Sağlık Bakanlığı arasında yapılan bir protokolle devam ediyor. İlimizde de Milli Eğitim Müdürlüğümüzce belirlenen okullarımızdaki öğrencilerle bu dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Halk Sağlığı Müdürü arkadaşımızın da izah ettiği gibi eskiden kilo o kadar önemli değildi. Hatta gürbüz, sağlıklı maşallah denirdi ama işin aslının öyle olmadığı ve Sağlık Bakanlığı bu konuda Türkiye genelinde gerçekten obezite ile mücadele programını başlattı. Artık biz de anlıyoruz ki dengeli beslenme, sağlıklı beslenmeyle birçok hastalıkların önüne geçilebileceği, başta kanser olmak üzere şeker hastalığı, kas hastalıkları, iskelet hastalıkları gibi birçok hastalığın, kalp hastalığı gibi birçok hastalığın önüne geçilebileceği ve bir koruyucu hekimlik vasfı olduğunu biliyoruz. Onun için hareketli yaşam, sağlıklı beslenme. Artık bundan böyle yediğimiz besinlerin, içtiğimiz içeceklerin Şeker oranını, karbonhidrat, protein oranlarını hesaplamak zorundayız. Bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı ile Sağlık Bakanlığı yine güzel işbirliği içinde okul kantinlerinde yiyecek ve içeceklerin denetlenmesi, okul sütü kuru üzüm projeleri başlatıldı. Bu arada tuz azaltma projesi de Sağlık Bakanlığı tarafından bütün Türkiye genelinde bu lokantalarda dahil olmak üzere tuz azaltma projesi uygulamaya konuldu. Bunlar gerçekten sağlıklı beslenme için güzel projeler. Bunlara uymamız halinde birçok hastalıklardan korunmamız gerçekleşecektir. Ben bugün bu bisiklet dağıtımında bisikletlerini bekleyen yavrularımızda daha fazla bekletmek istemiyorum. Bu bisiklet kulvarları, bisiklet pistleri aşağı yukarı ilimizde de yaygınlaştırılarak devam etmektedir. Ama bisiklet binerken lütfen trafik kurallarına uyalım. Ana caddelerde şurada burada bisikletten çocuklarımıza kendi başlarına göndermeyelim diyeceğim. Ben bu projenin gerçekleşmesinde başta emeği geçen Halk Sağlığı Müdürümüze, katkılarından dolayı Sayın Milli Eğitim Müdürümüze, öğrencilerimize, öğretmenlerimize tekrar tekrar teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak hayırlı olsun diyorum.
Biz de Sayın Valim size teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İlimiz Uşak genelinde 2015 yılı içinde 5, 6 ve 7. sınıflarda okuyan seçmeli spor dersi alan öğrencilerimize kullandırmak ve fiziksel aktivite alışkanlığı kazandırmak için 222 adet bisiklet dağıtılmıştır. Bu yılda 114 adet ilkokul, 100 adet ortaokul öğrencimize verilmek üzere 214 adet bisiklet dağıtımı gerçekleştirilmektedir. Toplumda fiziksel aktivitenin artırılması amaçlı bisiklet dağıtım törenimizin ilimiz Uşak için hayırlı uğurlu olmasını diler. Emeği geçen başta Sayın Başbakanımız ve Sağlık Bakanımız olmak üzere herkese teşekkür eder. Törene iştirak eden tüm hemşerilerime ve öğrencilerimize selam ve sevgilerimi sunarım. Mehmet Altay, Uşak Milletvekili. Sayın Hasan Kaya, İl Halk Sağlığı Müdürü. 2015-2018 Fiziksel Aktiviteyi Teşvik Projesi kapsamında bugün Uşak ilimizde ilkokul ve ortaokul öğrencilerimize toplam 214 adet bisiklet dağıtımı töreni de aranızda olamadığım için üzgünüm. Uşak'ta koruyucu sağlık hizmetlerinde önemli katkı sağlayacak bu projenin ilimize hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Selam ve saygılarımı sunuyorum. Doktor Alim Tunç, Uşak Milletvekili.
Değerli konuklarımız, konuşmalardan sonra biraz da neşelenelim dedik. Çünkü dün çocuk bayramıydı. Bu bayramın devamında anne babalar da sevinsinler, neşelensinler dedi Halk Sağlığı Müdürlüğümüz. Ve Halk Sağlığı Müdürlüğümüzün çalışanı Sayın Murat Özdemir ve arkadaşları Serhat ve Suat sizlerle. Alkışlarınız onlara gelsin.
Bu devran hep böyle sürüp gitmez ki. Sen de salacaksın gönül birinde. Aklına gelecek ayrılığımız. Pişman olacaksın günün birinde. Pişman olacaksın günün birinde. Senin de saçına karlar yağacak. Senin de gözüne yaşlar dolacak. Elbette kalbini biri yakacak. Beni alacaksın günün birinde. Beni alacaksın günün birinde. Elleri göreyim. Ne geri dönecek yolun olacak, ne de tutunacak dalın kalacak. Korkarım pişmanlık sonun olacak. Yalnız kalacaksın günün birinde. Yalnız kalacaksın günün birinde. Senin de saçına karlar yağacak. Senin de gözüne yaşlar dolacak. Elbette kalbini biri yakacak. Beni alacaksın günün birinde. Yalnız kalacaksın günün birinde. Pişman olacaksın günün birinde. Teşekkürler efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Çok mersi, çok sağ olun.
Gül İlkokulu Halk Oyunları ekibini candan bir daha alkışlayalım. Teşekkür ederiz çocuklar, sağ olun. Teşekkür ederiz öğretmenim. Sayın Valim, değerli konuklarımız, protokol sözleşmesinin imzalanması için Sayın Valim, Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, Sayın İl Halk Sağlığı Müdürüm davetini arz ederim.